Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar Stone. Bugün arkadaşlar sizlere keşfet sıfırlamayı göstereceğim. Ana sayfada arkadaşlar biliyorsunuz Instagram e, yapay zekaları, artık botları mı diyeyim, yapay zekaları mı diyeyim, ne, neyse. Belli bir gönderileri izlediğinizde, örneğin film kesitleri arkadaşlar, sürekli önünüze film kesitleri çıkarmaya başlıyor ve bundan bir türlü kurtulamıyorsunuz. Çünkü niye? Siz bunları izlediğiniz zaman arkadaşlar botlar, artık yapay zeka bot neyse, bunu anlıyor ve size sürekli onları göstermeye başlıyor. Bugün arkadaşlar size bundan kurtulmayı göstereceğim. Instagram hesabımıza giriyoruz ve profilimize geliyoruz. Sağ üstteki çizgiye, üç çizgiye tıklıyoruz. Burada arkadaşlar ayarlar bölümüne geliyoruz. Aşağılara iniyoruz. Evet arkadaşlar, biraz aşağıya indikten sonra şurada biraz kaçırdım, tekrar geldim. Önerilen içerikler yazıyor bakın burada. Şöyle hemen üstüne basılı tutayım. Buraya giriyoruz ve burada önümüze böyle bir yer geliyor. İlgilendiklerin, ilgilenmediklerin, belirli sözcükler ve söz grupları, hassas içerikler, siyasi içerikler gibi belli şeyler geliyor önümüze. Bu kısımda aşağıda hemen bir şey yazıyor bakın arkadaşlar. Önerilen gönderileri akıştan geçici olarak gizle diyor. Şöyle söyleyeyim, tam anlamıyla sıfırlayamıyoruz. Sadece her bir otuz günde bir gelip bunu, bakın yirmi sekiz yazıyordu. Kapatıp açınca tekrar otuz oldu. iki gün önce açmıştım ben. Bunu her bir otuz günde bir bunu açacaksınız arkadaşlar. Açtıktan sonra ana sayfanızda, keşfetinizde artık o gönderileri sürekli önünüze atmayacak Instagram. Çünkü sizin bunu istemediğinizi burada açtığınızda anlıyor ve artık o gönderileri sürekli önünüze çıkarmayı bırakıyor arkadaşlar. Bu şekilde bunu buradan aktif edip kullanabilirsiniz. Ben yaptım, iki gündür de gayet de farklı farklı gönderiler görmeye başladım. Sürekli önüme aynı şeyler çıkmıyor arkadaşlar. Bu şekilde keşfetimi sıfırlamış gibi bir şey oldum. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde bunu buradan aktif edip kullanabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.